Sıkça sorulan bir soru. Katılım bankalarının vermiş olduğu bu kar zarar üzerine bina edilen bu sistem caiz mi?
Evet. Şimdi burada ben e, toplumda çokça yanlış ifade edilen bir hususu düzeltmek istiyorum. Katılım bankaları kar zarar ortaklığı değildir, kar ortaklığıdır. Çünkü katılım bankaları toplumdan topladıkları parayı mudarebe dediğimiz emek sermaye ortaklığı çerçevesinde alırlar. Emek sermaye akdinde, sözleşmesinde, ortaklığında zarar meydana gelirse bu zarar tamamen sermaye sahibine ait olur. İslam hukuku açısından diyorum. Kar meydana gelirse bu kar aralarındaki anlaşmaya göre verilir. O açıdan yani toplumun bunu bilmesi gerekiyor. Burada kar zarar ortaklığı nerede olur? Bu anonim ortaklıklarında, yani sermayeye dayalı ortaklıklarda olur. Yoksa emek sermayeye dayalı bir tarafın sermayesini verip öbür tarafın da emeğini e, efendim ortaya koyarak e, oluşturdukları sistemde kar ortaklığı vardır. Kar zarar ortaklığı yoktur.
Kar var, zarar yok.
Kar var, zarar zarar sadece sermaye sahibine aittir.
Zarar tek taraflı.
Yani bankaya ait olmaz. E, işletmeciye ait olmaz.
Eyvallah hocam.
Bu böyle bir, e, bu sıkıntı, bir problem esasında kanunen de düzeltildi iki bin yirmi yılları, yılının başında. E, şimdi sorunun diğer yönüne gelirsek, o da şöyle. Şimdi katılım bankalarının yapmış oldukları işlemlerin içeriğiyle alakalıdır cevabımızın olumlu veya olumsuz olması. Eğer katılım bankaları toplumdan topladıkları bu kar ortaklığı çerçevesinde e, topladıkları paraları e, biraz önce söylediğim gibi e, sermaye e, mesela fabrikalar kurup e, ya da işletmeler kurup oralarda sermaye ortaklıklarında nemalandırıyorlarsa ya da e, katılım bankaları bu paraları murabaha dediğimiz gerçekten bir mal üzerlerine alıp en azından bu konuda hukuki bir taraf olup sonra e, başka bir akitle, başka bir e, sözleşmeyle müşteriye satacak şekilde murabaha dediğimiz, yani karlı satış dediğimiz sistemi uygularsalar ya da işte biraz önce anlatmaya çalıştığımız gibi bir başkalarıyla emek sermaye ortaklığı yapıp onlardan gelen karı efendim para aldıklarına yansıtırsalar, bir de finans, finansal kiralama dediğimiz leasing, yani el, e, kendileri peşin veya veresiye bir mal alıp bunu uzun müddet e, insanlara kiralamak suretiyle bu araba olur, genellikle iş makinaları olur.
Hı hı. Sonra satarlar. Evet.
E, bu şekilde evde olabilir, başka şekilde olabilir. E, bu şekilde elde ettikleri e, karları müşteriye yansıtırlarsa Burada elbette ki katılım bankalarının verdiği karları almakta bir sakınca yoktur. Çünkü burada kar elde edilmiştir. Ama katılım bankaları e, caiz olmayan e, teverrük işlemleri yaparlarsa, teverrüğün caiz olan yönü de var, yanlış anlaşılmasın. Ama bunun caiz olmayan şeklini yaparlarsa ya da katılım bankaları biraz önce anlattığımız murabaha işlemini yapmaz, sadece e, efendim finans sağlar, e, sağlar ve hiçbir hukuki taraf olmaz, hiçbir şekilde alım satıma e, taraf olmaz ise e, bu durumda katılım bankalarının e, verdikleri de diğerlerin e, noktasında yakın olur, sıkıntılı olur.
Finansal destek verirse.
E, hem katılım bankalarına para yatıran kardeşlerimizin bu konuda on, onlara durumu aydınlatmaları için istişarelerde bulunması gerekir. Hem de katılım bankalarının bu konuda kendilerinde varsa bir problem, o problemi düzeltmeleri gerekir.
Hocam galiba bu sorunun sorulmasındaki etkenlerden bir tanesi de şu. Bilmiyorum Necdet Bey onu kastederek mi söyledi ama şimdi bir kar ortaklığı var, bir de zararda, hani biz zararı da iki taraflı biliyorduk ama siz düzelttiniz onu. Burada aslında dikkat edilen şey şu galiba. Hep kar ediyoruz diyor. Hiç zarar ettiğimizi görmedik. Yani ortalama sanki bir garanti paraymış gibi bize aylık olarak bir miktar hep geliyor. Yani mübarek adam hiç mi zarar etmedin? Ya da bizim paramız bu sene bu ay hiç mi az kar etmedi diye böyle bir soru işareti düşmüş olabilir. Bu açıdan değerlendirildiğinde ne söylersiniz?
Yani bu açıdan da değerlendirilebilir ama bu piyasa şartlarında bizim için bu nokta fıkhi açıdan önemli değildir. Yani neden önemli değildir? Çünkü hep aynı kar edebilir, hep aynı zarar edebilir. Bu önemli değil ama baştan şayet şöyle bir şey söylerse, biz her zaman size şu parayı kar olarak vereceğiz. Mesela her zaman size on lira, yirmi lira, otuz lira kar olarak vereceğiz. Bunda hiçbir e, şek, şüphe yok derlerse bu zaten bu zaten caiz olmayan bir durum ortaya çıkar.
O zaten faiz oluyor. Eyvallah hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz.